Lütfen.
Ne oluyor? Açın şurayı.
Bir dakika hocam, çekilin ben burayı.
Ah! Ah!
Dur. O.
Ah! Efendim. Efendim. Odama zorla girdi efendim. Bana tecavüz etmeye çalıştı.
Öyle şey yapmaz.
Eğer zamanda gelmeseydiniz inanın bana rezil olacaktım.
Ne?
Anlıyorum.
Ben bir şey yapmadım. Ona sorun isterseniz. Benim odamda işi ne var? Buraya nasıl girmiş?
Kes sesini. Madun'un odası burası. İstersen git de bir bak. Altı numara olması lazım.
Bu mutlaka onun oyunudur efendim. Yalan söylüyor efendim. Yalan söylüyor.
Al eşyalarını ve hemen defol buradan. Yüzünü görmek istemiyorum. Bir daha da geri dönme. Sizler odanıza gidin bakayım.
Sen beni tecavüzle suçlamıştın, öyle değil mi? Şimdi sana gerçek tecavüzün ne olduğunu göstereceğim.
Hayır. Dokunma bana. Sakın dokunma bana. Dokunma bana. Hayır, dokunma dedim. Hayır!
Hayır! Hayır! Hayır! Hayır! Ah! Hayır! Sakın dokunma bana. Sakın dokunma dedim. Geri çekil. Yaklaşma bana. Gelme. Gelme diyorum. Dur dedim. Yaklaşma. Dur. İmdat! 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 Yardım edin! Ne olur! Dur! Lütfen beni affet. Acı bana. Lütfen affet. Namusumla oynama ne olur. Yalvarıyorum, dokunma. Affet beni. Lütfen affet. Bırak beni. Hayır. Lütfen yapma. Yapma, affet. Ne olur affet. Affet, yapma. Lütfen yapma.
Ha, şimdi tecavüzün ne olduğunu anladın mı? İstersen bir dakikada hayatını mahvederim. Kimsenin önüne çıkacak yüzün kalmaz. Senin durumunda olan kızları bir düşün. Bu işkenceyi gören kızları düşün. Onların vücutlarıyla birlikte ruhları da mahvolmuştur. O insanların önünde ne kadar da kolay tecavüz demiştin. Senin için sadece, sadece bir kelimeydi. Ama bu kelime benim şerefimi lekeledi. İnsanların gözünden düştüm. Oysa bunu hak etmek için hiçbir şey yapmadım. Sen benim şerefime ve namusuma tecavüz ettin Madu.
Ama ben sana böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü ben birine şaka yapabilirim ama... Ama o kişinin şerefi ve namusuyla asla oynamam. Hadi. Git. Git buradan. Bak ne diyeceğim. Bunu asla bir daha yapma. Çünkü her erkek raja olmaz.